A L F Araştırma, otuz bir Mart yerel seçimlerinde seçmen eğilimlerini tespit etmek amacıyla, Ankara genelinde iki bin yedi yüz kişinin bilgisayar destekli telefon yoluyla katıldığı anket sonuçlarını açıkladı. Ankete göre, bu pazar yerel seçim olsa, katılımcıların Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday tercihi şöyle olacak. C H P adayı Mansur Yavaş yüzde kırk bir virgül dört, AK Parti adayı Turgut Altınok yüzde otuz yedi virgül beş, İyi Parti adayı Cengiz Topel Yıldırım yüzde altı virgül dört, Yeniden Refah Partisi adayı Suat Kılıç yüzde iki virgül üç, Zafer Partisi adayı Bartu Soral yüzde iki virgül bir, diğer adaylar yüzde dört virgül bir, kararsızlar yüzde altı virgül iki.